Evet.
Bak, bizim böyle challenge'larımız olacak. Çok kötü kadroya taşla.
Bu arada çoktan başlattım ki.
Merhaba arkadaşlar, bugün kanalımızın ya ne diyorsun, kanalımızın yeni videosu.
Otizmle eşek sikiyoruz.
Ee, biz normal F C Mobile oynayan çocuklar olduğumuzu sanmayın. Gerçekten sanmayın. Daha görmediniz.
Ben ben bok gibi oynuyorum ama bu da.
İsterseniz izleyin.
Uğa, buğa, dura, o, dua, busi, dosi, moa, hidropaus, M C.
Arkadaşlar iyi seyirler. Allah'ım. Lan ya susana.
Guy Mowbray with you for commentary alongside Sue Smith.
Bak.
And with the atmosphere building up nicely, what a match this promises to be.
Arkadaşlar biz o kadar da iyi olduğumuzu düşünüyorsanız iyiyiz ama oyunda
It's Al Hilal, and they take on Orlando City.
Cheers, Guy. Well, I'm sure both managers will have given them the final instructions.
biz yapmıyoruz. Oyuna büyü eklemişler. Bir şeyler oluyor oyuncularımıza.
Go out and give it their all.
Bakın arkadaşlar.
Hopefully, that'll be enough for a positive result.
Bakın bir şey oluyor. Bak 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 bak.
I'm looking forward to this one.
Bak. Bak görüyor musun arkadaşlar? Görüyor musun? Bak bak ne yapıyor bak şimdi. Bak. Bak şimdi ne yapıyor oğlum bak ya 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 ya.
And he's got that one away.
Ay ay ay. Bak ne yapıyor size? Görüyor musun ya? Görüyor musun ya? Ne yapıyor bak bak.
Thuram.
Bak kalkmıyor ya. Bak ya.
And unable to retain possession. And that will ease any defensive worry.
Usla ya. Topu bir anda al, aldığında.
To take the lead.
Ay!
Has to score. Well, he went for power and got plenty of it. But it's wide.
Aga istersen aga kalecini yine çıkarsana bak.
Top. Oh, that's been won really smartly.
Net yine dışarı atacağım. Ay dur. Aga kalecini çıkar, gol atarsan ben de kendi kaleme.
And the ball back with Muslera. Can he finish? Much more. With the keeper nowhere to be seen, they've been punished.
Ay. Ay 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 tamam kendi kaleme atacağım be.
Shocking defending.
Yok ben ben ben, ben sen de kalecini çıkart, ben de gol atayım.
Yeah, it's an open net. They're not always as easy as they look, though.
Tamam ver bana topu.
Sometimes you won't
Hayır, sen kale tamam.
Ver.
He certainly didn't.
Bir topu ver. Salak. <laughs> Salatalık.
That wasn't an easy one to keep in play.
Dur, dur, biraz ilerle. Aa, niye vuruyorsun?
Aga ben basmadan şey oluyor, öyle oluyor. Kalemi çıkarttım. Al. Al. Kaleci.
Aa!
Ya topu al artık.
Ya ama niye vuruyorsun ya?
Kendi kaleme atayım o zaman.
So the break not far away, Sue, and the visitors are
Pa
Gel buradan al, şutla gol at.
behind. Your thoughts on what they've brought to the
da, Alamıyorum.
Yeah, it's been a
Ya niye böyle oluyor ya?
things I'm sure they'll look to reflect on at half-time.
Aa, aa.
Maybe a bit more movement off the ball and making sure the first to those second balls, but they'll be positive they can get something from this.
Yapacak yok, kendi kaleme atmaktan. Aa,
They could level it here.
Ay!
Nowhere to be seen.
Kanka.
They've been punished.
Çok güzeldi lan bu.
Shocking defending.
evet, bu dua.
Well, here's the replay. I'm not sure the keeper's going to want to caught in possession.
Ndombele müthiş mu gol?
Too slow on the ball. He'll be
Röveşata mı atmış lan o?
Ekrana bassana azıcık. Ekrana basınca geçiyor.
So it's one all as the ball gets rolling again.
Aa!
Kanka bu haftalık mı?
That whistle brings the first half to a close.
Nasıl geçsin am?
Az öyle geçiyor da video çekiyor mu?
Evet.
We go, the second half underway.
Yalan yapma.
Ben ya yapmıyorum.
Ya da montajlaysın.
And there's the whistle as the ref gives the free kick.
Bak tamam montajlayayım.
Ama senin Ndombele neden neden topu tutuyor? El değil mi kardeşim?
Kevin Campbell.
Aa. Ya adamına ne oluyor oğlum?
Larson. And a stop made that didn't require a great deal of effort.
Hayır. Kuşlara degaj yapacak ama yapmıyor. Kuşlara attı salladı.
Switched on and ready to intercept that.
Lanzini bir şeyler yaptı. Puh. Salak, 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 salak,
This has to be. Oh, what a tackle to break up the play. That's nice vision to switch things.
Anladı ya.
Hayır.
Has to be. Brilliant by the man in goal. That's a top stop.
Kaleci, kaleci, kaleci,
And away, they've got it clear.
Uy, iyi kaydediyor.
Good work to recover possession.
Hmm. Hmm. Hmm.
Salak, salak, salatalık, salatalık, salatalık.
And it goes out for a throw.
Salatalık. Ne yapıyor salatalık?
Salatalık kuyuya dönüş.
A turnaround in possession.
Lanzini.
Excellent positioning.
Hop, sana, sana, sana bir şey yapıyor.
They're allowing space and he's finding it.
Uy.
Denied, but there still might be a chance.
Kalsın biraz.
Well, what an atmosphere inside here. The fans are really getting behind them. They want to win this as much as the players.
But there's so little time left now.
Ben kime veriyorsun?
Campbell.
Bana, bana orta açıyor ya. Kendi kaleme. Ulan bu da. Ananı ne oluyor lan?
Kevin Campbell. Promising move this. The goal now would surely be the winner. And that's a huge save. At least certainly made it look that way.
Oha kul Oha kulağım açıldı lan bir anda öyle bağırınca. Bir rahatladım.
And the referee's whistle brings the game to an end.
Olamaz. Olamaz.
Lan.
Arkadaşlar bay bay kadardı.
Evet, otizmli eşek.